Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda e, Yus Game ile alakalı bir şey söyleyeceğim. Yus Game, gerçekten seni çok seviyorum. Arkadaşlar biraz hızlı bir giriş oldu. Yani gerçekten seni çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Çünkü senin sayende otuz aboneye ulaştım. Gerçekten yani seni çok seviyorum ve benimle arkadaş olur musun diye soracaktım. Evet arkadaşlar, Yus Game denen bir kanal sayesinde otuz aboneye ulaştık. Ve arkadaşlar otuz abone için video yarın gelecek. O yüzden özür diliyorum. Neden diye sorarsanız bunun cevabı yok. Çünkü çok geç oldu. Geceliğin de video çekince güzel olmuyor. Yani böyle bir karanlık oluyor. Neyse Yus Game, gerçekten seni çok seviyorum. Uygun olursa arkadaş olalım. Hatta kanka bile olabiliriz. O kadar abarttık. Ya da hatta kardeş ka- kardeş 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 neydi ya? Ha, kardeş kanal da olabiliriz hatta. Öyle. <clears throat> Neyse Yus Game. Bu video çok hem de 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 kısa oldu. O yüzden özür dilerim. Biraz acele etmem lazım çünkü daha gece. O yüzden yani çok şey yapmam lazım. Biraz acele etmem lazım. Neyse, bu videom senin içindi. Gerçekten seni çok seviyorum. Ve bay bay. Yani o kadar çok seviyorum ki. Neyse, bay.